Herkese selamun aleyküm. Şu anda görece ucuz materyaller kullanılarak hazırlanmış bir CNC yapım videosundasınız. Hepinize iyi seyirler. Makinenin gövdesi lazer ile kesilmiş profillerden ve saclardan oluşacak. Sacları boyamaya başlamadan önce gerekli deliklere kılavuz çekiyorum. Sacları boyamamdaki sebep daha güzel gözükmelerini sağlamaktan ziyade paslanmalarını engellemek. Frezeler ve pensler buradaki mile takılacak. Bu mil başka bir motor tarafından bir triger kayış kasnak düzeneği sayesinde döndürülecek. Kasnakları da lazer ile kestirdiğimi belirtmek istiyorum. Eksenler buradaki indüksiyonlu miller üzerine kayacak. Buradaki millerin merkezlerini deliyorum. Ve ardından oradaki merkezdeki deliklere kılavuz çekiyorum. Artık parçalara gereken işlemleri uyguladığıma göre montaja başlayabilirim. İndüksiyonlu miller üzerinde kayacak lineer rulmanları saclara bu şekilde sabitliyorum. Buradaki rulmanlar X ekseninin rulmanları, alttakiler 25'lik, üsttekiler de 20'lik indüksiyonlu mil için. Spindle X ekseninde olacak. Buradaki sacların amacı da spindle'ın konik rulmanlarını sabitlemek. Parçaların hepsi birbirine geçmeli. Parçaları birbirine geçirdikten sonra da parçalardaki T şekilli oluklara birer somun atarak geri çıkmalarını engelliyorum. Mili yerleştiriyorum ve milin konik rulmanlarını tepeden attığım somun sayesinde birbirine doğru sıkıştırıyorum ki bu sayede mil boşluksuz bir şekilde dönebilsin. Motor her zaman buradaki somunları sıkıştıracak şekilde döndürüyor. Yani somunların çözülüp sistemin açılması gibi bir durum söz konusu değil.
Eksenlerde tahrik mekanizması olarak metrik 8 gijonlar ve somunlar kullanacağım. Aslen bu materyaller tahrik mekanizması olarak kullanılmak için uygun değillerdir. Çünkü birincisi yumuşak materyallerdirler. Yani aşınmaya uygundurlar zamanla. Ben aşınmayı azaltmak için somunları olabildiğince uzun tutmaya çalıştım. Yani birim yüzeye düşen basıncı azaltarak aşınmaları azaltmaya çalıştım. İkinci olarak uygun olmama sebepleri de bu cıvataların boşluklu yapılarda olmalarıdır. Yani bunu şöyle size açıklayayım. Bu somun ile vidanın enine kesiti. Somun ile vida birbirine tam olarak yapışmaz. Bizim isteğimiz dışında ekranda görüldüğü gibi ileri ve geri hareket edebilir. Ki bu da kesinlikle olmaması gereken bir şey. Bunu engellemek için iki tane somunu birbirinden olabilecek en uzak noktaya getirerek o şekilde sabitliyorum. Çok fazla birbirine geçmeli parça vardı ve bunları yerine oturtmak gerçekten de beklediğimden daha zordu. Ve şimdi de sıra geldi spindle motorunu takmaya. Hurdacıdan alınmış bu çamaşır makinesi motorunun milinin merkezini deldim ve oraya kasnak takmak için kılavuz çekiyorum. Öğrenci adamız be kanka. Anca bu kadar. Ve de ardından gövdenin kalanının montajıyla devam ediyorum. Ve gövdenin montajını kabaca bitirdim diyebilirim. Şimdi spindle motoru ve çıkış mili arasındaki bağlantıyı sağlıyorum. Motorun kasnaklarını takıyorum. Tepeden vidayı atıyorum. Tekrar söylüyorum, motorun dönüşünü vidayı her daim sıkıştıracak, yukarıdaki somunları da her daim sıkıştıracak şekilde ayarlı. Ardından kayışı gerdirmek için bir tane daha rulman atacağım yukarıya. O rulmanın sabit durması için birkaç tane sac ekliyorum alta.
Şimdi motoru bir çalıştırma denemesi yapacağım. Ve sonrasında üst tarafa bir koruma kapağı ekliyorum. Bu kapağı hiçbir zaman çıkartmak istemiyorum. Çünkü motor oldukça güçlü bir motor ve ben bunu bir sabit hız kontrol devresiyle birlikte kullanıyorum. Yani demem odur ki herhangi bir parmak bu motorun durması için yeterli bir sebep mi emin değilim. Z ekseni de yine cıvatalarla ileri ve geri yapılıyor. Şu an burada iki tane somun var, birbirinden uzaklaştırılmış. Ve Z eksenimde toplamda 4 tane NEMA 17 var. İşlenecek malzeme buradaki yüzey sigma profillerinin üzerine takılacak. Şu anda Y ekseninin cıvatalarını, tahrik cıvatalarını da takıyorum. İki uçta da bir sıra tahrik cıvatası olacak. Bu cıvatalar bir kayış yardımıyla birbirine bağlanacak. Ve o kayışta bir NEMA 23 sayesinde döndürülecek ve Y ekseninin hareketi bu şekilde sağlanmış olacak. X eksenindeki metrik 8 gijon direkt bir NEMA 23'e bağlanacak. Step motorların milleri tam olarak boşluksuz değillerdir. O yüzden ben millerdeki boşluğu yok etmek için şu anda görmüş olduğunuz sistemi kullanıyorum. Bu işlemi bütün step motorlara uyguladım. Ardından kaplinimi rulmanımın üstüne atıyorum. X eksenimin tahrik cıvatalarını da şu anda görmüş olduğunuz şekilde takıyorum. Az önce de belirtmiş olduğum üzere Y'deki metrik 8 gijonlar direkt step motora bağlı olmayacak, bir kayışa bağlı olacaklar ve bu kayış motor tarafından döndürülecek. Elektronik kutusunun saclarını da yine lazerle kestirdim. Bu saclar birbirine geçmeli, bu saclar birbirine sıkı geçme yapıyor. O yüzden tokmakla vurarak birbirlerine doğru sıkıştırıyorum. Ve şimdi elektronik tarifine başlayabiliriz. İhtiyacım olan malzemeler: X ve Y eksenlerindeki motorları sürmesi için büyük step motor sürücüler, bir adet mikro işlemci Arduino Uno, çamaşır makinesi motorunun sürücü devresi, sabit hız kontrol devresi, step motorları güç vermesi için bir power supply, Kablolar, dışarıdan müdahale için bazı butonlar, elektrik bandı, lehim teli ve de havya kalemi. Ve tabi son olarak Z eksenindeki step motorları sürmesi için de birazcık A4988 serpiştiriyorum. Ve hazırız. Fırına gönderebilirim artık. Ve piştikten sonra da işte böyle gözüküyor. Taptaze elektronik devresi. Mükemmel. Gerekli kablolama işlemlerinden sonra da makine işte böyle gözüküyor. Bu andan itibaren makineyi bitirdiğimi düşünebilirsiniz. Ancak makinenin son ve en önemli parçasını henüz takmadım. Logo. Ve hazırız. Yakında parça işleme videosunu da atarım. İzlediğiniz için teşekkürler.